Sabah kahvaltımız.
Evet, keçi peynirimiz de var.
Oo,
Çanakkale el yapımı salça. Ahmet abi unutma.
Oo, süper.
oo, süper.
Çanakkale onda salça yemek olmaz.
Börekler, poğaçalar.
Aynen aynen. Aynen.
Çanakkale onda salça yemek olmaz abi.
Evet. Günaydın.
Günaydın. Seni bulamadım ben. Neredesin?
Ne aradın abi ama hakikaten.
Ha, bu taşların arasında. Evet. Ha, süper.
Sağlam saklanmışsınız.
Bak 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 bizim krallar. Bu orada kahvaltı var mı? Açık büfe kahvaltı.
Evet.
Doğada. Her şey doğal.
Helva bile var.
Helva bile var, helva. Hem de fıstıklısından.
Antep fıstıklı.
Evet, hem de fıstıklısından.
Tabii ya. Harikaydı.
Evet, salçamız, helvamız hazır. Salça kavursak hocam azıcık ya. Salça diyor, kavursak hocam biraz. Salça diyorum ben, yani.
Ahmet abimden sabah sürprizi.
Şöyle salça kavuracak şimdi zaten. Aa, yutmuş, kötü yutmuş mu? Maşallah.
Buna peynir koyarız.
Güzel bir şey. Yok şunu.